Elazığ Belediye Başkanı Şahin Şerifoğulları, dünyanın en büyük havacılık, uzay ve teknoloji festivali TEKNOFEST iki bin yirmi bire Elazığ'dan katılacak gençlere desteğini sürdürüyor. Elazığ TEKNOFEST iki bin yirmi bir finallerine yetmiş sekiz kişilik bir ekipten oluşan sekiz takım ile katılacak.
Elazığ Belediye Başkanı Şahin Şerifoğulları seçim vaatlerini kapsayan on bir ana başlıkta yüz projesi kapsamında yer alan Genç Beyinler Bilimle Buluşuyor projesi doğrultusunda gençlere desteğini sürdürüyor. Elazığ Belediye Başkanı Şahin Şerifoğulları, dünyanın en büyük havacılık, uzay ve teknoloji festivali TEKNOFEST iki bin yirmi bire Elazığ'ımızı temsil edecek gençlere başarı temennisinde bulunarak, Elazığ Belediyesi olarak Fırat Üniversitesi ile yaptığımız protokol çerçevesinde TEKNOFEST iki bin yirmi bire katılacak ekiplerimiz Elazığ Belediyesi ve Fırat Üniversitesi'ni temsil edecek. Eylül ayı içerisinde İstanbul'da düzenlenecek TEKNOFEST iki bin yirmi bire sekiz hocamız ve yetmiş kişilik öğrenci grubundan oluşan toplam yetmiş sekiz kişilik bir ekiple katılacağız dedi. Yarınlarımızın teknolojisini tasarlayacak, üretecek ve yönetecek olan gençlerimizin, çocuklarımızın yanındayız diyen Elazığ Belediye Başkanı Şahin Şerifoğulları açıklamasında şu ifadelere yer verdi. Savunma, sağlık, eğitim, bilişim teknolojilerinden yapay zekaya kadar her alana milli teknolojinin geliştirilmesine büyük katkı sağlayan TEKNOFEST iki bin yirmi bir organizasyonuna katılacak ekiplerimiz, çok uzun zamandan beri çalışarak, emek vererek ortaya koydukları bu projelerle finallere katılmaya hak kazandılar. Elazığ Belediyesi olarak geleceğimizin en kıymetli değerleri olan gençlerimize her türlü maddi ve manevi desteği sağladık ve sağlamaya devam ediyoruz. TEKNOFEST iki bin yirmi bire Elazığ'ımızı temsilen katılan on bir takımımıza Elazığ Belediyesi olarak destek sağladık. Bu takımlarımızdan sekiz tanesinin final etabında yarışacak olması ayrıca bizleri gururlandırdı. Geleceğimizin teminatı olan çocuklarımızın, gençlerimizin yanında olmaya, onları desteklemeye, onların geleceğe en iyi şekilde hazırlanmalarına katkı sağlamaya devam edeceğiz. Teknolojiyi sadece kullanan değil, tasarlayan, geliştiren ve üreten bir ülke konumuna gelmek için elimizden geleni bugüne kadar yaptık ve yapmaya devam edeceğiz. Elektrikli araç projesiyle bir beş Eylül tarihleri arasında Kocaeli Körfez pistinde yapılacak olan final etabına katılacak Profesör Orhan Çakar önderliğindeki ekibimizi uğurladık. İnanıyorum ki Elazığ'ımızı en iyi şekilde temsil edecekler. Yarışmalara katılacak ekiplerimize, çok değerli Fırat Üniversitesi hocalarımıza yürekten başarılar diliyorum ifadelerini kullandı.